Evet değerli izleyiciler, e, İhsan İşbilir ağabeyimin marifetiyle hazırlanan Afşin tavası fırına girdi ve oradaki ustalarımızın maharetiyle de pişti, hazırlandı ve önümüze geldi. Özellikle de Afşin tavasını en güzel şekilde tarif ettik. Şimdi de sizler için tadına bakma zamanı diyoruz. Abi e, ustasından başlayalım o zaman, ondan sonra ben bakayım.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun efendim.
Yani tabii ki dün bunu e, yayınlamıştık nasıl yapılışını Halil Bey.
Evet. Evet.
E, şimdi de fırınımızda İsmet Ustamızın değerli elleriyle pişerek buraya sizin e, <laughs> evet, geldi.
Evet. Evet. Önümüze geldi. Güzel.
Sizin e, yemeğe sunduk size. Siz şimdi tabii ki bunu e, biliyorsunuz.
Aynen. Ee, abi. Aynen.
E,
Şimdi değerli izleyiciler, özellikle ifade edeyim. Artık Afşin tavamız coğrafi işaret tescil belgesi aldı ve en lezzetli haliyle de e, İhsan İşbilir e, ağabeyimizin marifetiyle İşbilir yöreselde hazırlandı.
bu
Afşin ekmekte pişti ve önümüze kadar geldi.
bu çatalla yemeyeceğiz bunu.
Efendim biz bugün sizler için, evet yani
<laughs> Böyle bizim tabirimizle ekmeği sokum ederek e, yersek daha lezzetli olur elimizin böyle.
sokum ederek yiyoruz ve yanında Afşin'in pidesiyle beraber.
Yanında Afşin ekmek e, unlu mamullerimizin e, ekmeği, tırnak pidesi ve e, tırnak lavaşı. E, bunları da
Aynen. Efendim sizler için bugün tadına bakıyoruz. <clears throat>
evet, ben lezzetini biliyorum. Siz de biliyorsunuz.
Aynen. Efendim Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından artık tescili yapılan, coğrafi işaret tescil belgesi alınan Afşin tavamız hayırlara vesile olsun.
Evet.
Okey mi abi?